Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. İsmim Ahmet Nalbantoğlu. Geometri dersini beraber işleyeceğiz. Dersimiz analitik geometri. Konumuz ise noktanın analitik incelenmesi. Gelelim arkadaşlar noktanın analitik incelenmesine. Başlangıç noktaları aynı olan iki reel sayı doğrusunun dik kesişmesiyle meydana gelen sistem arkadaşlar dik koordinat sistemi diyoruz. Dik doğruların arkadaşlar yatay olan apsis ekseni, düşey olan ise ordinat ekseni diyoruz. Ve bu doğruların arkadaşlar kesim noktasına da başlangıç noktası yani orijin diyoruz arkadaşlar. Analitik düzlemde seçilen herhangi bir noktaya bir sayı, reel sayı ikilisi, her reel sayı ikilisine de düzlemin bir noktasını karşılık gelecek arkadaşlar. Evet. Şimdi koordinat sistemimizde arkadaşlar gelelim birinci örneğimize. Bize A B C D noktalarını verecek. Bu noktaları analitik düzlemde gösteriniz demiş. Hemen bir analitik düzlemde nasıl gösteriyoruz onu bir öğrenelim. Evet, analitik düzlemimizi çiziyoruz arkadaşlar. A noktası arkadaşlar apsisimiz ve ordinatımızı belirliyoruz hemen şu şekilde. X'imiz iki olacak şekilde bir, iki, Y'si de bir olacak şekilde arkadaşlar. Bu noktaların kesim noktası bize A noktasını verecek. B noktası yine aynı şekilde koordinatlarını belirlerseniz apsisini ve ordinatını x'i eksi biri, y'si üç olacak şekilde arkadaşlar. Eksi birimiz şu noktada olsun. Evet. Bu noktamızda ise arkadaşlar B noktası olur. C noktasında yine aynı şekilde x'imiz eksi iki, y'miz eksi dört. Bu noktalarda birleştirdiğimiz zaman C noktasını, D noktasında yine apsisimiz üç, ordinatımız da eksi yedi arkadaşlar. Hemen şu noktada olsun eksi yedimiz. Yine bunları arkadaşlar şu şekilde birleştirdiğimiz zaman bize neyi vermiş olacak? D noktasını vermiş olacak. Bize neyi vermiş olacak arkadaşlar burada? A, B, C, D noktalarını koordinat sisteminde belirlemiş olacağız. Evet.
İkinci örneğimizde arkadaşlar, şimdi düzlemde alınan bir P noktasının x ekseni üzerindeki görüntüsüne o noktanın apsisi diyoruz arkadaşlar. Y ekseni üzerindeki görüntüsüne de ordinatı. Hem apsisi hem de ordinatın oluşturduğu sıralı ikiyi de arkadaşlar P, x virgül y şeklinde isimlendirirsek arkadaşlar şu şekilde x'imiz apsisi, apsisi, y'si de ordinatını bize vermiş olacak. Sıradaki örneğimizde bizden arkadaşlar noktayı vermiş. Bu noktanın apsisini ordinatının beş katına eşit olduğuna göre ordinatı kaçtır? O zaman apsisi ve ordinatını belirleyelim. Virgüle kadar olan kısmımız apsis, sonrası ise arkadaşlar ordinat. Bunları belirledikten sonra apsisi ordinatının beş katına. O zaman apsisimiz iki m artı üç. Ordinatımız m eksi üç arkadaşlar. Ordinatının beş katına, ordinatının beş katına eşit miymiş? Bundan sonrası işlemlerimizi yaparak m'yi bulacağız. Bizden istenilen ordinat. O zaman m'yi bulduğum zaman ordinatını da ne yapmış olacağız? Bulmuş olacağız. Hemen işlemlerimizi yapalım arkadaşlar. iki m artı üç eşittir. Şurada parantez içine dağılımı yaparsanız beş m eksi on beş. Bilinenler tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. beş m eksi iki m. İşlemleri yaptığımız zaman on sekiz eşittir üç m. Her iki tarafı üçe bölerseniz arkadaşlar buradan m'miz ne gelecek? altı gelecek. Evet. M'yi bulduğumuza göre arkadaşlar o zaman ordinatımız m eksi üçtü. Getirir yerine yazarsak m'yi altı bulduk. altı eksi üçten ordinatımız kaç olacak? üç olacak sevgili öğrenciler. Evet. Sıradaki örneğimizden devam edelim. Şimdi yine bize verilen dik koordinat sisteminde P noktasının eksenlere olan uzaklıkları toplamı kaç birimdir? A şıkkında, B şıkkında orijine olan uzaklığı kaç birimdir diyor. O zaman hemen A şıkkını, eksenlere olan uzaklıklarını yani bulalım. Yine koordinat düzlemimizi çizersek X, Y, P noktasını belirleyelim. X'i beşmiş arkadaşlar. Şurada bir yerde olsun. Y'si de eksi on iki mi? O da şurada bir yerde olsun arkadaşlar. Tabi şurada noktalarımız var. Evet. Bunların kesim noktası bize neyi verecek?
P noktasını yani beşe eksi on iki noktalarını vermiş olacak. P noktasını vermiş olacak arkadaşlar. Şimdi A şıkkında eksenlere olan uzaklıkları toplamı. Şimdi x ekseni yani apsisimiz olan uzun, uzunluğunu bulacağız arkadaşlar. Bir de ordinatı olan uzunluğunu bulacağız. Noktaları belirlediğimize göre bu beş birimin orijine olan uzaklığı arkadaşlar beş birim. Burada bir dikdörtgen oluştu. Karşılıklı uzunluklar eşit olduğu için şuradaki uzunluğumda ne olmak zorunda? beş birim olmak zorunda. O zaman P noktasının y eksenine uzaklığını bulmuş olduk beş birim. O zaman birinci olarak beşi bulduk. Gelelim x eksenine olan uzaklığını bulmaya. Burada da arkadaşlar bakın burada eksi on iki birim orijine olan uzaklığını bulurken arkadaşlar negatif sayıları hemen mutlak değerine alıyoruz. Çünkü uzaklığı negatif olarak ne yapmayız? Söyleyemeyiz. O zaman orijine olan uzaklığı on iki birim. Yine aynı şekilde karşılıklı uzunluklarını arkadaşlar şurada birbirine eşit olduğu için P noktasının x eksenine olan uzaklığını da bu şekilde bulmuş olacağız. O zaman beş artı on ikiden eksenlere olan uzaklıkları toplamı ne olacak? on yedi birim olacak arkadaşlar. Evet. Orijine olan uzaklığını istemiş bizden. Orijine olan uzaklığını da bulurken P noktasının arkadaşlar orijinimiz burada P noktasıyla birleştirirsek bu uzunluğu istiyor bizden. Buraya da ne diyelim? K diyelim. K'yı istiyor. K'yı bulmak için hemen şurada bir üçgen oluşacak. Bu üçgenimiz arkadaşlar burada dik üçgen. Uzunluklarını biliyoruz. beş birim, on iki birim, O P uzunluğu yani P noktasının orijinal olan uzak uzunluğunu bulabiliriz dik üçgenden faydalanarak. Nasıl buluyorduk arkadaşlar? Dik üçgeni bir hatırlayalım. Dik üçgenlerde eğer iki kenar uzunluğunu biliyorsan üçüncü kenar uzunluğunu nasıl buluyorduk arkadaşlar? doksan derecenin görmüş olduğu uzunluk yani hipotenüs uzunluğunun karesi eşittir dik kenarların kareleri toplamından buluyorduk. Dik kenarların burada belli mi arkadaşlar? beş ve on iki. doksan derecenin görmüş olduğu uzunluk hipotenüs uzunluğumuz, o da belli. Hepsini yerine yazarsak K'nın karesi beşin karesi artı on ikinin karesinden işlemlerimizi yaptığımız zaman K'yı buradan ne bulacağız arkadaşlar? on üç bulacağız. Burada bir özel üçgenler vardı. beş, on iki, on üç, üç, dört, beş ve katları arkadaşlar hep neydi? Geçerliydi dik üçgenlerde. Evet, beş, on iki, on üç özel üçgenimiz olduğu için hiç bunların karelerini alıp toplamadan K'nın direkt on üç olduğunu bulabiliriz. Evet, orijinal olan uzaklığında on üç birim bulmuş oluruz.
Gelelim arkadaşlar bölgelere. Eksenler analitik düzlemin dört bölgeye ayırır. Bu bölgeler saatin dönme yönünün tersine göre isimlendiririz arkadaşlar. Bu arada dikkat edilmesi gereken durum eksenlerin bölgelere dahil edilmemiş olması. Yani x ekseni üzerindeki ve y ekseni üzerindeki bir nokta aldığımız zaman bölgelere ne yapmıyoruz arkadaşlar? Dahil etmiyoruz. Eksen üzerinde bulunan noktalar bir bölgeye dahil değildir. Bunları şu şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen madde madde açıklayalım. P noktamız arkadaşlar yine x ve y'lerden oluşsun. X ve y'nin çarpımı sıfırdan büyükse. Şimdi düşündüğümüz zaman x ve y'nin çarpımı sıfırdan büyükse o zaman ikisinin de ya pozitif olacak ya da ikisi de ne olmak zorunda arkadaşlar? Negatif. Çünkü artı ile artının çarpımı artı yani pozitif, eksi ile eksinin çarpımı artı pozitif, sıfırdan büyük bulmuş olacağız. O zaman koordinat düzleminde hemen şurada kenarda noktalarını belirleyelim. Birinci bölgemizde artı artı, ikinci bölgemizde arkadaşlar x ve y, x'imiz negatif, y'miz pozitif. Üçüncü bölgemizde x'imiz negatif, y'miz negatif. Dördüncü bölgemizde arkadaşlar x'imiz pozitif, y'miz negatif. E şimdi her ikisinin pozitif olduğu arkadaşlar birinci bölge, o zaman ya birinci bölgededir diyeceğim. Her ikisinin de negatif olduğu durum üçüncü bölgededir diyeceğim. O zaman bu noktamız ya birinci bölgede ya da üçüncü bölgede olur arkadaşlar. İkinci maddemizde ise arkadaşlar, ikinci maddede x ile y'nin çarpımı sıfırdan küçük vermiş. E, x ile y'nin çarpımı sıfırdan küçükse o zaman biri pozitif, diğeri negatif. Ya da x'imiz negatif, y'miz pozitif olmak zorunda. Değil mi? Eksi ile artının çarpımı eksi sıfırdan küçük olduğu için. X'imizin pozitif, y'nin negatif olduğu, x'in pozitif, y'nin negatif olduğu dördüncü bölge. O zaman bu dördüncü bölgede olabilir bu noktamız. X'in negatif, y'nin pozitif olduğu ise arkadaşlar ikinci bölge. O zaman bu sefer ne diyeceğiz? Ya ikinci bölgededir ya da dördüncü bölgededir diyeceğiz arkadaşlar. Apsisi sıfır olan noktalar y ekseni üzerindedir. Apsisimiz x ekseni üzerinde arkadaşlar. Eğer sıfırsa o zaman noktamız nerede olmak zorunda? Y ekseni üzerinde olmak zorunda. Eğer ordinatı sıfır, o, sıfır ise bu sefer o zaman ne, hangi eksen üzerinde olmak zorunda? X ekseni üzerinde olmak zorundadır arkadaşlar. Örneklerde bunları göreceğiz. Evet. Sıradaki örneğimizden devam edelim. Analitik düzlemde arkadaşlar A noktası üçüncü bölgede imiş. üçüncü bölgeyi hemen tekrarlayalım. üçüncü bölgede şurada hemen koordinat sistemimizi çizdik. Birinci bölgemiz, ikinci bölgemiz, üçüncü bölgemiz arkadaşlar. Üçüncü bölgede işaretlerimiz x'imiz negatif, y'miz negatif. O zaman buradaki A eksi A'mız negatif, B'miz de negatif oldu.
Eksi A arkadaşlar negatifse sıfırdan küçüktür. B de negatifse sıfırdan küçüktür. Burada bir düzenleme yapalım hemen. Eksi A'yı artı A'ya çevirmek için ne yapmam lazım? Eksi ile çarpmam lazım ki eksi ile eksinin çarpımı artı A olsun. Eksi ile eksinin çarpımı artı A oldu arkadaşlar. Eşitsizliklerde negatif sayıyla çarptığım zaman ne yapıyordu? Eşitsizlik yön değiştiriyordu. O zaman küçüktür işaretimiz ne olacak? Büyüktür işareti olacak. Büyüktür sıfır olacak. A'nın arkadaşlar sıfırdan büyük olduğunu bulduk. B de zaten burada sıfırdan küçüktür. Şimdi bundan sonra arkadaşlar bize bir B noktası veriyor. Bunun hangi bölgede olduğunu bizden istiyor. O zaman B'nin arkadaşlar hangi bölgede olduğunu, A'nın sıfırdan büyük, B'nin sıfırdan küçük olduğunu bildiğimize göre o zaman burada hemen yorum yaparak hangi bölgede olduğunu bulabiliriz. B noktasını şuraya yazalım. A eksi B virgül A çarpı B. Şimdi bunları A'nın sıfırdan büyük yani pozitif olduğu, hemen arkadaşlar yerlerini yazıyoruz. B de sıfırdan küçük. Arkadaşlar B de sıfırdan küçükse negatiftir. Bakın burada soruda da önünde bir eksi var. Karıştırmıyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Eksiyle çarpacağız. A pozitifti. B eksi ile eksinin çarpımı olduğu için pozitif oldu. E artı ile artının toplamı arkadaşlar yine ne olacak? Artı olacak. O zaman apsisimiz ne oldu arkadaşlar? Pozitif. Gelelim ordinatımıza. A'mız sıfırdan büyüktü. B'miz sıfırdan küçüktü. E bunlar çarpım durumunda artı ile eksinin çarpımı bize neyi verecek? Eksiyi verecek. Ordinatımızda ne yaptık? Ne yapmış olduk arkadaşlar? Bu şekilde bulmuş olduk. O zaman B noktası apsisimiz pozitif, ordinatımızın negatif olduğu bölgeyi hemen belirleyelim. Şuraya dördüncü bölgemizi de ekleyelim ve işaretlerine artı artı, eksi artı, artı eksiydi arkadaşlar. Biz de ne bulduk zaten? Artı eksi bulduk. O zaman kaçıncı bölgededir diyeceğiz? Dördüncü bölgededir diyeceğiz. Evet. Diğer örneğimizden devam edelim arkadaşlar. Beşinci örneğimizde yine bize A noktasını vermiş. Bu analitik düzlemin ikinci bölgesinde ise M'nin alacağı değerlerin çarpımını istemiş arkadaşlar. O zaman A noktası arkadaşlar yine ikinci bölgesinde ise hemen şu kenarda işaretlerini yapın. İkinci bölgemiz şurasıydı. Birinci bölgemiz, üçüncü bölgemiz, dördüncü bölgemiz. Hemen ikinci bölgede işaretlerini belirleyin. Eksi artıydı. O zaman arkadaşlar apsisimiz eksi, ordinat, ordinatımız artı.
Yani buradan ne anlam çıkarıyoruz? beş m eksi beş sıfırdan küçük. dört m artı on iki sıfırdan büyük diyoruz arkadaşlar. Hemen burada yine işlemlerimizi yaparak bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa uygularsak buradan eksi beşi diğer tarafa attım. Her iki tarafı beşe böldük arkadaşlar. M'miz buradan ne geldi? birden küçük geldi. Bu bir. İkincisi hemen aynı işlemleri burada yaparsak arkadaşlar yine her iki tarafı m'yi yalnız bırakmak için dörde bölersek m'miz de ne olacak? Eksi üçten büyük olacak. M'nin aralığını bulduk mu arkadaşlar? birden küçük, eksi üçten büyük bulduk. O zaman alacağı değerleri de bulabiliriz. Eksi iki, eksi bir ve sıfırdır arkadaşlar alacağı değerler. Bizden ne istemişti? Alacağı değerlerin çarpımı. Alacağı değerleri çarparsak arkadaşlar sıfır olduğu işin içinde bunları çarparsak ne olacak? Yine bize sıfır değerini verecek. Evet. Altıncı örneğimizden devam edelim. M noktasını bize vermiş arkadaşlar. A kare çarpı B küp virgül A küp çarpı B. Bu nokta analitik düzlemin yine ikinci bölgesindeymiş. İkinci bölgesinde ise yine koordinat sistemini çiziyoruz. İkinci bölgemiz hemen buradaydı arkadaşlar. Bölgelerini karıştırıyorsanız hemen şu şekilde yazın, işaretlerini belirleyin. İkinci bölgede x'imiz yani apsisimiz negatif, ordinatımız pozitif arkadaşlar. O zaman A kare çarpı B küp negatif, A küp çarpı B de pozitif oldu mu? Aynı işlemlere A kare çarpı B küp negatifse sıfırdan küçük, A küp çarpı B pozitif olduğu için sıfırdan büyüktür arkadaşlar. Şimdi bundan sonra A ve B'nin işaretlerini bulacağız. Birincisinde arkadaşlar incelerseniz A kare var. Çift kuvvetleri hatırlayalım. Eksinin de karesini, yani eksi negatif bir sayının karesini de alsak pozitif yapıyordu. Pozitif bir sayının zaten karesini alırsak çift kuvvetlerde her zaman ne yapıyordu? Sonucu pozitif oluyordu. Ama biz burada A'nın gerçek değerini ne yapamıyoruz? Bilemiyoruz. A'nın gerçek değerini bilemediğim için ama sonucunun pozitif olduğunu biliyorum. A'nın gerçek değerini bilmiyoruz. Buradan B'yi bulabilirim. Kuvveti tek arkadaşlar. Kuvveti tek olanları kesinlikle ve kesinlikle gerçek değerlerini bulabiliriz. A kare arkadaşlar pozitif. B'yi buradan bakın çarptığımız zaman artıyla neyi çarparsam sıfırdan küçük yani negatif bir sayı elde ederiz. Tabii ki eksiyle. B'nin burada gerçek değerini ne yapmış olduk arkadaşlar? Bulmuş olduk. B yani sıfırdan küçüktür. Kenarda dursun.
B'nin gerçek değerini biliyorum artık. O zaman şurada yerine yazalım. B negatif. E A'nın kuvvetine bakıyorum. Tek sayı. O zaman burada da bir sıkıntımız yok. Pozitifmiş arkadaşlar. Bunların çarpımları sıfırdan büyükmüş. B negatifse negatif bir sayı negatif bir sayıyla çarpayım ki ne elde edeyim? Pozitif bir sayı elde edeyim. O zaman A'mız da ne olacak arkadaşlar? Gerçek değeri negatif olacak. O zaman A da sıfırdan ne oldu arkadaşlar? Küçük oldu. Bunlar gerçek değerlerimizdir bizim. Evet. Kaçıncı bölgededir demiş. Hemen bölgelerini belirliyoruz. A'mız negatif, B'miz negatif arkadaşlar. Her ikisinin de negatif olduğu hangi bölgedeydi? Üçüncü bölgede idi. Evet. Gelelim şimdi analitik düzlemde arkadaşlar iki nokta arasındaki uzaklığa. İki nokta arasındaki uzaklığı bulurken arkadaşlar koordinat düzlemde A, B, C noktalarını verecek. Burada bir üçgen oluşacak. Bu üçgende arkadaşlar A C uzunluğunu, B C uzunluğunu bulursam Pisagor bağıntısını biraz önce söylemiştim. Pisagor bağıntısını burada yaparak A B yani iki nokta arasındaki uzaklığı ne yapmış olacak? Bulmuş olacak. A noktası arkadaşlar x bir y bir, B noktası eksi iki y iki, C noktası da x iki y bir. Şimdi arkadaşlar A C uzunluğunu bulmam için ne yapmam lazım? Hemen x ikiden x biri çıkarırsam şuradaki uzunluğum ne olacak? x iki eksi x bir olacak. E burada karşılıklı uzunluklar birbirine eşit değil mi? Eşit. Dikdörtgen oluşuyor buralarda. O zaman x iki eksi x biri ne yaptım? Buraya taşıdım. A C uzunluğunu buldum arkadaşlar. Aynı şekilde B C uzunluğunda hemen y ikiden arkadaşlar y biri çıkarırsam şuradaki uzunluğum ne olacak? y iki eksi y bir olacak. E burada da yine karşılıklı uzunluklar birbirine eşit olduğu için y iki eksi y biri buraya taşırsam B C arasındaki uzaklığı da ne yapmış oldum arkadaşlar? Bakın bu uzunlukları buldum. Artık A ve B noktaları arasındaki uzaklığı nereden buluyoruz? Hemen Pisagor bağıntısından buluyoruz. Yani A B arasındaki uzaklık Pisagor bağıntısını uygularsak arkadaşlar A B uzunluğunun karesi eşittir x iki eksi x birin karesi artı y iki eksi y birin karesini uygularsak her iki tarafın karekökünü alırsak bize neyi vermiş olacak? İki nokta arasındaki uzaklığı vermiş olacak arkadaşlar. Evet. Yine sorularımızdan devam edelim. Yedinci örneğimizde iki nokta veriyor. Bu iki nokta arasındaki uzaklığı istiyor. Hemen arkadaşlar beraber yapalım. A noktamız eksi dörde eksi beş, B noktamız dörde bir. Neydi formülümüz? A ve B arasındaki noktalar arasındaki uzaklığı istiyor. A B uzunluğuna arkadaşlar eşittir dedim. Karekök içerisinde x iki eksi x bir. Bakın şu noktaları eğer karıştırıyorsanız hemen şuraya kenara üstlerine yani yazın noktalarını. X ikimiz dört. X birimiz arkadaşlar eksi dört. Bakın bir formülde eksimiz var, bir de soruda eksi var. Bunları karıştırmayın.
Dikkat edin. X iki eksi x birin karesi artı y iki bir. Y bir arkadaşlar eksi beş. Bakın bir formülde eksi var. Bir de soruda eksi beş var. Bunların arkadaşlar ne yapacağız? Çıkarıp karelerini alıp topladığımız zaman A uzunluğunu bu şekilde bulmuş olacağız. Hemen işlemlerimizi yapalım. Eksi ile eksinin çarpımı artıydı. dört artı dördün karesi artı eksi ile eksinin çarpımı yine artı bir artı beşin karesi karekökü eşittir. Topladınız sekizin karesi, topladınız altının karesi arkadaşlar. Pisagor bağıntısında özel üçgenleri hatırlayın. altı, sekiz, on özel üçgenimiz vardı. Hiç karelerini alıp toplamaya çalışmayın. Hemen pratiktir arkadaşlar. Özel üçgenlerden ondur dersin. Zaten karelerini alıp topladığınız zaman bize yüzü verecek. Karekökün dışına çıkarınca yine on kalacak. Pratik olarak hemen yapıştırın gitsin. Evet. Yedinci örneğimizde bu şekildeydi. Sekizinci örneğimizden yine devam edelim. Bize yine A noktası Y ekseni üzerindeymiş. B noktası da X ekseni üzerindeymiş. Hemen düşünün, hiç ezber yapmanıza gerek yok. Koordinat düzlemini çizdiniz arkadaşlar kenarda. A noktamız Y ekseni üzerinde. E A noktası diyelim ki şurada bir yerde olsun. Salladım. X'in alacağı bir değer var mı arkadaşlar? Yok. O zaman X'in alacağı bir değer yoksa burası neye eşit olacak? Sıfıra eşit olacak. B noktası da X ekseni üzerindeymiş. E diyelim ki B noktası da şurada bir yerde olsun. E Y'nin alacağı bir değer var mı? Yok tabii ki. O zaman arkadaşlar A artı B eksi yedi de ne olmak zorunda? Sıfır olmak zorunda. E buradan hemen iki denklemin çözümünü yapalım. A eksi iki eşittir sıfır. Eksi ikiyi attınız diğer tarafa. A'mızı bakın hemen buldum. iki. E A artı B eksi yedi de sıfıra eşitti. Değil mi? A'yı iki bulmuştuk, yerine yazdım. İşlemleri yaptık. B'yi de bulduk arkadaşlar. B de beş oldu. Bizden ne diyor? A ve B'nin çarpımı. A'yı iki bulduk arkadaşlar. B'yi de beş bulduk. Bunların çarpımları neyi verecek? Bize istenileni vermiş olacak. Bu kadar.